Mazılık Mahallesi. Dağın kalbinde sessiz bir efsane. Mazılık. Sanki dağların kalbine gizlenmiş bir sır gibi çam kokularının arasında gök ile yerin buluştuğu yerde kurulmuş bir cennet parçası. Adana'nın Aladağ ilçesine bağlı bu küçük ama yürekli mahalle, doğayla dost, insanla iç içe bir yaşamın sessiz tanığıdır. Konum, dağın gölgesinde saklı bir güzellik. Mazılık Mahallesi, Aladağ ilçe merkezine yaklaşık on dört kilometre, Adana şehir merkezine ise ortalama seksen sekiz kilometre uzaklıkta yer alır. Deniz seviyesinden yüksekliği ise yaklaşık bin üç yüz metre civarındadır. Bu yükseklik ona yıl boyunca serin bir hava, tertemiz bir atmosfer ve eşsiz manzaralar sunar. Bir yanda heybetli dağlar, diğer yanda yeşilin binbir tonu. Mazılık'a girince önce derin bir nefes alırsınız. Çünkü buranın havası başka her yerden farklıdır. Tarih, toprağın hatıraları. Mazılık isminin kökeni tam olarak bilinmese de muhtemelen bölgede geçmişte bolca bulunan mazı ağaçlarından gelmektedir. Mazı hem güçlü bir ağaç hem de doğaya olan bağlılığın bir simgesidir. Bu yüzden Mazılık köklü bir geleneğin, sadeliğin ve direncin adıdır. Nüfus, az insan, çok gönül. Mazılık Mahallesi'nin nüfusu iki bin yirmi üç yılı itibarıyla altmış altı kişidir. Küçük bir mahalle gibi görünse de yürekleri büyük insanlarla doludur. Burada herkes birbirini tanır, selam verir, halini hatırını sorar. Mahallenin küçük oluşu samimiyetini büyütmüştür. Doğa, doğanın kucağında bir hayat. Mazılık adeta tabiatın koynunda bir yuvadır. Çam ormanları, küçük dereler, yaban kuşları ve tertemiz yayla havası. Burada dört mevsim ayrı bir tablo gibidir. İlkbaharda mor çiğdemler süsler yamaçları, yazın yeşil tepelerde koyunlar gezinir, sonbaharda sararan yapraklar hüzünle dans eder, kışın ise her şey beyaza bürünür. Geçim, toprağa ve hayvana dayalı hayat. Mazılık Mahallesi'nde geçim kaynakları genellikle küçükbaş hayvancılık ve bahçecilik üzerinedir. Koyunlar, keçiler dağ eteklerinde otlarken evlerin önünde üzüm bağları, domates tarlaları, elma ağaçları bulunur. Mazılık insanı sabah erkenden kalkar, doğayla birlikte yaşar. Burada yaşam doğaya saygıyla, emekle ve sevgiyle örülür. Eğitim ve ulaşım, zorlukla güçlenen yolculuk. Mahallede ilkokul bulunmamakta, çocuklar taşımalı sistemle ilçe merkezine giderek eğitim alır. Yollar zaman zaman zorlaşsa da burada eğitim bir mücadele değil, bir umut yolculuğudur. Mazılık çocukları dağ gibi sabırlı, su gibi azimlidir. Kültür, küçük sofralar, büyük paylaşımlar. Mazılık'ta komşuluk kavramı hala yaşayan bir gelenektir. Bayramlarda herkes birbirine uğrar, düğünlerde davul zurna eksik olmaz. Kışın soba etrafında anlatılan anılar, yazın damlarda yenilen karpuzlar Mazılık kültürünün tatlı detaylarındandır. Ve belki de en güzeli, burada insanlar hala göz göze bakar, söz ağızdan bir kez çıkar, güvenle yerleşir.